Hadi gel.
Tekrar hoş geldin. Gel. Gel bakalım şöyle aramıza.
Ben mikrofonu sana vereyim.
Mikrofonu sana verelim. Yeniden alkışlarla böyle seni sahnede bırakalım mı? Ne dersin? Peki hadi bakalım biz yerimize geçelim.
İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten el sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Şen olmaz dökülen kanlarmış şön ve helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göksüm gibi serhattim var. Uluşum, korkma, nasıl böyle bir irmanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bir arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bayaşırca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oluşun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şöheda fışkıracak toprağa şıksan, şöheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etme Tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun şen ve ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göksüne namahrem eli. Şu ajanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşalıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum cerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Ebedi yansına yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Mücahit çok güzel okudu.
Yani
Mücahit çok güzel okudu. Sen de farkındasın öyle değil mi güzel okuduğunu? Peki kimle çalıştın bunu? Ablanla mı çalıştın bunu, babanla mı çalıştın?
Babamla.
Babanla çalıştın.
Bir de bilgisayardan da babamla. Babam namaz okurken bilgisayardan da izliyorum.
He, izliyorsun. İzledikçe öğrenmesi daha mı kolay oluyor?
Hı hı. Bir de babamla da ezberleyince daha da kolay oluyor.
Ha, peki o sana izledikten sonra aferin burası böyle güzel oldu, şunu şöyle yapsan daha iyi olur falan gibi şeyler söylüyor mu?
Evet.
Çok iyi o zaman ya, maşallah. Peki ne kadar sürede öğrendin İstiklal Marşı'nı? 10 dakikada.
Bir sürede.
Çok kısa sürede.
Evet.
Bir sürede öğrendi.
Bir sürede.
Evet.
Peki Mücahit sen okuyor musun? Okuma yazma biliyor musun peki?
Hayır.
Öğreniyor musun peki? Başladın mı? Okuldan başlayacaksın.
Büyüyünce.
Büyüyünce, peki büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Pilot.
Pilot. Aa, ne kadar güzel. Peki neden pilot?
Çünkü.
<laughs> Canım benim. Oh, oh, oh. Alkış Mücahit için alkış.
Çok teşekkür ediyoruz.